Arkadaşlar çok çabaladık. Kameramanla paslaşıyoruz.
Oy tut bakalım. Ah.
Bir şey daha söyleyeyim mi size arkadaşlar? Ben sporları seviyorum. Zaten bütün bilgilerimi verdim. Bir tek kaç yaşındayımı verdim. Onu da söylemem yani.
Soru cevap videosu isterseniz gelir mi Haluk?
Gelir. Çok iyi gelir.
50 abone olalım ve canlı yayın açalım.
Evet. Yoksa YouTube izin vermiyor. Bilenler bilir.
Terlikle oynuyorum.
Son 3 pas.
1, 2, ay yamuk gitti o da. At.
3.
Of.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olun. Hoşça kalın.